Müşterilere butik mağazamda yardım ederken mesaj geldi. Seni terk ediyorum ve yirmi yaşındaki kız arkadaşımla birlikte Madrid'e taşınıyorum. Bu arada ortak hesabımızı da boşalttım. Haha. Ellerim titremedi, sesim de. Bayan Peterson'a bir atkı seçmesinde yardım ederken en ufak bir duraksama göstermedim. on iki yıllık eşim bana evliliğimizi bir mesajla havaya uçurmuştu. Ama o an bunu belli eden tek şey gözlerimin etrafında hafif bir gerilme oldu. Bayan Peterson mağazadan çıkıp paketini alana kadar bekledim. Sonra cevabımı yazdım. İyi şanslar. Benim adım Isabel ve otuz sekiz yaşındayım. Az önce tarihin en umursamaz veda mesajını aldım. Ama Leo muhtemelen büyük çıkışının zaferiyle kendini harika hissederken, beni gözyaşlarına boğulmuş halde hayal ediyorken ben sadece butiğimi kapatıyordum. İşaretler aylar öncesinden belliydi. Geç saatlere kadar süren ama yatırılan maaşla uyuşmayan mesailer, telefonuna gelen ani şifre değişiklikleri, dine dönüş gibi spor salonuna taparcasına gidişi, yeni kıyafetler alma çabası, gençliğini geri kazanma çabaları. Üç ay önce geç saatte çalıştığını söylediği bir akşamın fişini bulmuştum. Pahalı bir restoranda iki kişilik bir yemek. O akşam ayrı bir bankada hesap açtım. Bir hafta sonra hesapları birleştirsek mi dediğinde ben de keyifle kabul ettim. O sırada tüm birikimimi çoktan yeni hesaba taşımıştım. Ortak hesapta ise yalnızca şüphe uyandırmayacak kadar, yani iki aylık düzenli maaş kadar para bırakmıştım. Geri kalanı güvenli bir yerdeydi. Ayrıca son bir yılda yaptığı tüm şüpheli işlemlerin detaylı dökümünü tutuyordum. Telefonum tekrar titredi. Yalvarmana gerek yok. Daniela ve ben yarın yola çıkıyoruz. Eşyalarımı sonra aldırırım. Daniela, ofisindeki yeni sekreter. Şirketin Noel partisinde tanışmıştım onunla. Leo'nun şakalarına fazla yüksek sesle güldüğünü, etrafında kimse yokken koluna dokunduğunu fark etmiştim. Kızı kadar gençti ve kendini özel sanacak kadar saf. Bu mesajlara cevap vermek yerine daha önce danıştığım avukatımı aradım. Kredi kartı ekstresinde otel harcamalarını gördüğümde gitmiştim ona. Zamanı geldi, dedim sadece. Belgeler hazır, yarın sabah sunarım, dedi. Miami'ye gönderilmesini ister misiniz? Gerek yok, önce kazandığını sansın. Leo'dan gelen bir başka mesaj. Bunun senin için zor olduğunu biliyorum. Sonuçta artık genç sayılmazsın. En azından seni meşgul edecek o küçük dükkanın var. Küçük dükkan dediği şey sıfırdan inşa ettiğim, onun orta düzey yöneticilik maaşından daha fazla gelir elde eden başarılı butik. Ortak finanslardan hep ayrı tuttum gelirini. Bu mesajına sadece gülümsedim. O, Miami'de zaferini kutladığını sanırken onu orada karşılayacak olan taahhütlü mektupları düşündüm. Akşamı evimizde ya da daha doğrusu benim evimde geçirdim. Çünkü o evi büyükannemden miras almıştım ve Leo ne kadar istese de tapuya adını ekletmemiştim. Yine doğru bir içgüdü.
Avukatıma gerekli evrakları hazırlarken düğün albümümüzü buldum. Leo çok farklı görünüyordu. Orta yaş krizinin onu eski halinin bir karikatürüne çevirmesinden önce. Artık çok dar gömlekler giyen, gençlerle anlaşmaya çalışan, kırk beş yaşında olup yirmiliklerin kullandığı argo kelimeleri ağzına yakıştıramayan birine dönüşmüştü. Telefonum tekrar titredi. Her mesaj daha da küçümseyiciydi. Bu planı aylardır yapıyorum. Daniela beni senin asla anlayamayacağın bir şekilde anlıyor. Sen iyi olursun, belki yaşına uygun birini bulursun. Aileme de söyledim. Herkes ayrı düştüğümüzü düşünüyor. Kimsenin suçu değil. Her mesajı ekran görüntüsü olarak kaydettim ve delil klasörüme ekledim. Kendi mezarını kazsın. Avukatım bu önceden planlama itiraflarını çok sevecekti. Ortak hesabı boşalttığını neşeyle yazdığı mesajlar da cabası. Son mesaj dikkatimi çekti. Bu arada ortak kartla uçak biletlerimizi ve otelimizi ayarladım. Ayrılık hediyem olsun, lol mükemmel. Kredi kartı şirketini aradım. Madame Spencer konuşuyor. Acil olarak sahte işlemleri bildirmek ve kartı iptal ettirmek istiyorum. Tabii efendim, hangi işlemleri kastediyorsunuz? Bugün alınan iki adet birinci sınıf Madrid bileti. Royal Palms Oteli'ne ait harcamalar. Ayrıca eşimi yetkili kullanıcı listesinden çıkarmak istiyorum. Elinizde sahtekarlıkla ilgili kanıt var mı? Ortak kartla kız arkadaşıyla seyahat ayarladığını kabul ettiği mesajlar mevcut. Banka hesabımızı boşalttıktan sonra gönderdi. Müşteri temsilcisinin profesyonel sesi memnuniyetini gizleyemedi. İşlemler iptal edildi. Leo ve Daniela ertesi gün havaalanına vardıklarında biletleri geçersiz olacak, otel rezervasyonları iptal edilmiş olacaktı. Telefonum yine titredi. Ev konusunda endişelenme. Yeni bir yer bulana kadar orada kalabilirsin. Sesli güldüm. Gerçekten ev üzerinde hakkı olduğunu mu sanıyordu? Egoları o kadar mı büyümüştü? Bir başka mesaj. Dükkan senin için çok önemli biliyorum. Senin payına düşen kısmın için adil bir ödeme konuşabiliriz. Benim dükkanım. Benim paramla, benim emeğimle kurulmuş bir iş. Büyükannemle birlikte finanse ettim. O sadece uzun mesailerime laf edip hobi diyordu. Kendime bir kadeh şarap koydum. Özel günler için sakladığım türden. Bu da o özel günlerden biriydi. Yarın Leo bazı hukuk derslerini acı şekilde öğrenecekti. Ama bu gece sessizliğin tadını çıkaracak ve yeni hayatımın planlarını yapacaktım. Sabah olduğunda Leo'dan art arda gelen öfkeli mesajlar telefonumu doldurdu. Kredi kartımıza ne yaptın? Havayolu biletlerimizi kabul etmiyor. Otel rezervasyonu iptal edilmiş. Ne halt ettin sen? Cevap ver bana.
Telefonumu sessize aldım. Dükkanıma doğru yola çıktım. Cuma günleri her zaman en yoğun günümüzdü ve yeni gelen tasarımcı çantalarının kolilerini açmam gerekiyordu. Hayat kocan sekreter yaşında biriyle kaçtığında bile devam ediyordu. Öğleye doğru telefonum çaldı. Arayan Leo'nun annesi Bayan Whitmore idi. "İzabel canım," dedi. Sesi sanki hiç ortada boşanma yokmuş gibi nazikti. "Leo bize her şeyi anlattı. Ne kadar kontrolcü olduğunu, onu nasıl uzaklaştırdığını. Şimdi de seyahat planlarına engel oluyormuşsun." Telefonu hoparlöre aldım ve vitrin düzenlemesine devam ederken sordum. "Peki ortak hesabımızı boşaltıp kız arkadaşıyla tatil için ortak kredi kartımızı kullandığından bahsetti mi?" Sessizlik. Sonra şey, yani bana başka seçeneği kalmadığını söyledi. Soğuk ve uzak olduğunuzu. Emily, onun mesajları bende. İstersen okuyayım. Paramızı aldığını övünerek söylediği mesajı mı? Yoksa yaşımı küçümseyerek dalga geçtiği mesajı mı? Bir duraksama daha. Biraz acımasız davranmış. Evet, o mesajı attığında ben de uygun bulmadığımı söyledim. Aradığınız için teşekkür ederim Emily. Sizi hep severdim. Ama bu noktada konuşmayı sonlandırmam en doğrusu. Avukatım Leo ve ailesiyle asgari iletişim kurmamı öneriyor. Görüşmek üzere. Günün ilerleyen saatlerinde Leo'nun kız kardeşi Amanda dedikodu ağını çalıştırmaya başlamıştı bile. Ortak tanıdıklardan biri Leo ve Daniela'nın havalimanına yakın bir ucuz motelde kaldığını söyledi. Madrid hayalleri şimdilik suya düşmüştü. Leo kendi kredi kartlarını kullanmayı denemişti ama aylar önce limitlerini doldurmuştu. Bu da daha önce fark ettiğim kırmızı bayraklardan biriydi. Avukatım aradı. Acil duruşma pazartesiye alındı. Ortak hesabı boşalttığını kabul etmesi ve belgelenmiş kredi kartı dolandırıcılığı sayesinde güçlü bir konumdayız. Kalan varlıkların dondurulması talebimiz kabul edilecek gibi görünüyor. Belgeler kendisine ulaştı mı? Henüz değil ama o motel adresine gönderildi. Bu arada kız arkadaşının sosyal medya paylaşımları mükemmel deliller sunuyor. Bugün boyunca macera hakkında sürekli paylaşımlar yaptı. Hatta seninle ilgili bazı özel yorumları da var. Gülümsedim. Benim tuttuğum belgeleri düşündüm. Otellerden alınmış fişler, mesaj kayıtları, dikkatlice toplanmış bir yıllık şüpheli işlemler. Leo büyük kaçış planına o kadar odaklanmıştı ki ben izliyor, bekliyor ve hazırlanıyor olabilirim diye düşünmemişti bile. Telefonum tekrar titredi. "Sen kendini akıllı mı sanıyorsun? Butiğin tüm mali kayıtlarının kopyalarını aldım. İşin yarısı benim."
Bu mesajı da avukatıma ilettim. Kayıtlar büyüyen Leo'nun hataları klasörüne eklendi. Bırakalım ayrı mülkler ve ticari mülkiyet konularını hukuk öğretsin. Pazartesi günü yapılan acil duruşma tam da beklediğim gibiydi. Leo mahkeme salonuna yeni tarzı genç kıyafetleriyle geldi. Yaşına göre fazla dar kot pantolon, orta yaş krizini bağıran bir blazer ceket giymişti. Dışarıda Daniela bekliyordu. Mahkeme ışıklarının altında gençliği acı bir şekilde belli oluyordu. Avukatım delillerimizi sistematik biçimde sundu. Ortak hesabı boşalttığını itiraf ettiği mesajlar, kredi kartı dolandırıcılığına dair ekran görüntüleri, son bir yıl içinde gizli harcamaların dökümleri, hepsi aylar süren sessiz gözlemlerle bir araya getirilmişti. Leo'nun alelacele tuttuğu avukatı savunmaya çalıştı. Müvekkilim bazı aceleci kararlar aldığını kabul ediyor ama Bayan Spencer'ın eylemleri kasıtlı ve intikamcıydı. Avukatım sakince cevap verdi. Kasıtlı değil, bilinçli. Müvekkilim kendi adına olan varlıklarını korumuş ve eşinin şüpheli davranışlarını belgeleriyle takip etmiştir. Bu akıllıca ticari davranıştır, intikam değil. Yargıç belgeleri inceledi. Evin sadece Isabel'in adına olduğuna dair tapu. Butiğin kuruluş belgeleri. Kişisel ve ticari finansmanın kesin çizgilerle ayrıldığını gösteren defterler. Döndü Leo'ya. Bay Spencer, ortak hesabı bilerek boşaltıp ortak kredi kartlarıyla sevgilinizle bir tatil ayarladığınızı mesajlarla itiraf ettiniz. Bunu inkar ediyor musunuz? Leo huzursuzca kıpırdandı. Sadece temiz bir başlangıç yapmak istiyordum. Finansal dolandırıcılıkla mı? Diye sordu yargıç, kaşını kaldırarak. Ve şimdi evlilik dışında olan ve belgelerde açıkça ayrı olduğu belirtilen mülkiyetler üzerinde hak iddia ediyorsunuz. Leo'nun avukatı bir kez daha denedi. İş evlilik süresince büyümüştür. Müvekkilim bu büyümeye katkı sağlamıştır. Avukatım hemen araya girdi. İş evlilikten önce kurulmuştur. Müvekkilim evlilik boyunca kişisel ve iş varlıklarını titizlikle ayırmıştır. Her yatırım ve kazancın belgesi mevcuttur. Leo'nun yüzüne baktım. Gerçeklik yavaş yavaş yüzüne çöküyordu. Planı basitti. Hesapları boşaltmak. Kız arkadaşıyla kaçmak. Dönüp işin yarısını almak. Benim işimle ilgili ayrımcılığı, muhasebe disiplinime takıntılı demesini küçümsemişti. Şimdi bu takıntı onu mahvedecek belge yığınına dönüşmüştü. Yargıç kararı açıkladı. Mahkeme finansal suistimal için yeterli kanıt bulmuştur. Tüm ortak varlıklar boşanma tamamlanana kadar dondurulmuştur. Bay Spencer yirmi dört saat içinde ortak hesaptan çektiği tüm fonları iade etmekle yükümlüdür. Leo itiraz etti. O para gitti, harcadık.
Öyleyse geri getirmenin bir yolunu bulun, diye sertçe kesti yargıç. Ve Bay Spencer, mahkeme evlilik dışı bir ilişkide kullanılan ortak kredi kartlarıyla yapılan harcamaları son derece ciddiye alır. Mahkeme çıkışında Daniela'nın sesi duyuldu. Madrid planlarımız ne olacak? Leo'nun cevabını duymadım. Yalnızca topuklarımın mermer zemine vuran kararlı sesini duydum. Onun hiç anlamadığı ve asla saygı duymadığı o işe, butiğime doğru yürüyordum. Önümüzdeki haftalar boyunca Leo'dan birbiri ardına çaresizce yapılan hamleler geldi. Önce butiğin onun fikri olduğunu iddia etti. Sonra başlangıçta para yatırdığını hatırladı. Hatta yıllardır iş ortağım olduğunu bile öne sürdü. Her iddiası titizlikle tuttuğum belgelerle anında çürütüldü. Avukatım bu konuda sadece şunu söyledi. Artık iyice paniklemeye başladı. Daniela'nın sosyal medyası da bize bunu doğruluyor. Şu an onun stüdyo dairesinde kalıyorlar. Görünüşe göre sekreter maaşıyla yaşamak hayal ettikleri kadar ışıltılı değilmiş. Leo'nun ailesi yeniden ulaşmaya başladı. Bu sefer tonları çok farklıydı. Kız kardeşi Amanda butiğe uğradı. Başta seni desteklemememiz büyük hataydı, dedi, elini bir ipek fuların üzerinden geçirirken. Leo kendini öyle iyi kurban gibi gösterdi ki. Ama sonra olanlara bakınca, nasıl davrandığını görünce ona inandığımız için utanıyorum. Avukatım Leo'nun boşanma anlaşmasını tekrar tekrar dava etmeye çalıştığını bildirdi. Her başvuru reddedildi. Sonuncusunda Leo, banka hesabını boşaltmasını sadece şaka olarak tanımladı. Avukatım bunu bana gülerken anlattı. Yargıç haha yazmanın hırsızlığı yasal yapmadığını söyledi. Bu süreçte butiğim beklenmedik bir ivmeyle büyümeye devam etti. Yerel iş dünyası dergileri beni aldatılan eş olarak değil, çıkarlarını korumuş zeki bir girişimci kadın olarak öne çıkarmak istiyordu. Genç girişimciler kişisel ve iş finansmanlarını nasıl ayırmaları gerektiğini danışmaya başladı. Bir tanesine şöyle dedim: En iyi koruma hazırlıktır ve her zaman içgüdülerine güven. Leo'nun annesi Emily zaman zaman arıyordu. Genellikle Leo'nun bir başka kendini batırma girişiminin ardından. Mesela bir keresinde online kumara sarmış. Başka bir sefer bir hızlı kazanç vaat eden piramit sistemine katılmış. Her seferinde eski hayatını geri kazanmak için umutsuzca bir çıkış yolu aramış ama her hamle onu daha da dibe çekmişti. Bir arama sırasında annesi iç çekti. Bilmiyorum nerede hata yaptık. Babasıyla birlikte ayağa kalkması için yardım teklif ettik. Yeter ki sorumluluk alsın. Ama hala herkes suçlu. Sen, Daniela, şirketi, hakim. Nezaketle dinledim ama aramı kısa tuttum. Artık onların aile dramaları benim sorunum değildi. Benim hayatım ise ilerliyordu.
Üçüncü butik şubesi için planlar yapıyordum. Lüks aksesuar alanına açılmayı düşünüyordum. Leo'yu hatırlatan tek şey ofisime astığım çerçeveli ekran görüntüsüydü. O küçük dükkanla eğlen bari. Yaşlılığında seni oyalar. Altında ise en son aldığım iş ödülü asılıydı. Bazen en iyi intikam sadece başarılı olmak olur. Boşanmanın tamamlanmasından bir yıl sonra üçüncü butik şubemin büyük açılışını yaptım. Etkinlik yerel basının ilgisini çekti. Ama onların anlatmak istediği hikaye benim başarısız evliliğim değildi. Anlatmak istedikleri hikaye markasını genişleten başarılı bir iş kadını hakkındaydı. Açılış sırasında Daniela aniden içeri girdi. Hala genç görünüyordu. Ya da belki ben artık çok daha güçlü hissettiğim için öyle gelmişti. Çantasını göğsüne siper etmişti. Sesi neredeyse fısıltıydı. Senden özür borçluyum. Leo'nun ona neler anlattığını hatırladım. Ne kadar soğuk ve baskıcı olduğumu, hayallerini desteklemediğimi ve şimdi benzer manipülasyonları onun üzerinde de denediğini gören bir kadın duruyordu karşımda. Ben vitrin düzenlemeye devam ettim. Onlar hayal değildi Daniela. Onlar kaçıştı. Aradaki farkı şimdi biliyorsundur. Başını salladı. Hesapları dondurduğun zaman bana taşınmak istedi. O stüdyo dairesi geçiciymiş güya. İki hafta içinde dolabımın küçük olduğundan şikayet etmeye ve bana kredi çekmemi önermeye başladı. O zaman anladım ne demek istediğini. Hayallerle kaçışlar arasındaki farkı. Ben gerçekten güldüm. Dur, tahmin edeyim. Harika planları vardı ama onları finanse edecek hiçbir yolu yoktu. Tam olarak. Her şey harika olacaktı. Yatırımlarından para kazanırsa, o terfiyi alırsa, kripto parası yükselirse ama hiçbir zaman somut bir şey yoktu. Başını salladı. Artık yaşıtım biriyle çıkıyorum. Öğrenci kredilerimiz var. Küçük bir dairede yaşıyoruz ama en azından gerçek bir şey inşa ediyoruz. Giderken asistan müdürüm kulağıma fısıldadı. Az önceki kız, o muydu? Hayır, dedim gülümseyerek. O sadece benimle aynı dersi öğrenmiş bir başka kadın. O sırada bir çift tasarım çantaları inceliyordu. Onlara doğru yöneldim. Bu arada, dedim ekibime dönerek, aksesuar hattımızı genişletme fikriniz hakkında konuşalım. Artık butik sadece bir iş değildi. Bağımsızlığın, direnç gücünün ve hazırlığın gücünün sembolüydü. Genç girişimciler sık sık tavsiye almak için geliyordu. Onlara hep aynı şeyi söylüyordum. Varlıklarınızı koruyun, kendinizi hazırlayın, içgüdülerinize güvenin.
Leo'nun annesi bir kez daha aradı. Bu kez Mark hakkında değil, benim hakkımda konuşmak için. "Sen ailemize çok önemli bir ders verdin," dedi. "Kötü davranışlara göz yummakla birini gerçekten desteklemek arasındaki farkı gösterdin. Leo hala bizim evde kalıyor ama artık onu savunmuyoruz. Bu bizim aile mirasımız olacak. Senin mirasın." Dördüncü butik şubesi için planları incelerken aklımdan şu geçti. Leo beni küçültmek istemişti. Yerime genç birini koyup kurduğum her şeyin yarısını almayı planlamıştı. Ama farkında olmadan beni daha da güçlü biri haline getirdi. Tam o sırada telefonum titredi. Avukatımdan mesajdı. Leo, anlaşmanın yeniden gözden geçirilmesi için bir dilekçe daha verdi. Yargıç anında reddetti ve mahkeme masraflarını da ödemesine karar verdi. Bunun seni güldüreceğini düşündüm. Gerçekten güldüm. Leo'nun hala çocukluk odasında yaşadığını, hala bu hikayenin sonunu değiştirebileceğini sandığını hayal etmek bile bana komik geliyordu. Bazen en iyi intikam daha iyiye gitmektir. Leo'nun zalim mesajından iki yıl sonra bir kadın girişimciler konferansına konuşmacı olarak davet edildim. Konuşma konum ne boşanmaydı ne ihanet. Konu başarılı bir işin nasıl kurulup korunacağıydı. Soru cevap bölümünde biri sordu. Eşim tüm finanslarımızı birleştirmemiz gerektiğini söylüyor. Her şeyi paylaşmamız gerekiyormuş. Ama ben içimde bir tedirginlik hissediyorum. Paranoid miyim? Benim eski eşim de aynısını söyledi, dedim. Ta ki işimin yarısını almaya kalkana kadar. İçgüdülerine güven. Koruma önlemi almak paranoya değildir. O sırada butik zincirim beş şubeye ulaşmıştı. Her biri bir öncekinden daha başarılıydı. Leo'nun küçümsediği küçük dükkan artık otuz kişilik bir ekip çalıştırıyordu ve birkaç ulusal dergide yer almıştı. Ortak arkadaşlardan duyduğuma göre Leo sonunda ailesinin evinden çıkıp bir garaj dairesine taşınmış. Daha düşük maaşlı bir işe geçmiş çünkü çalıştığı şirket yeniden yapılanma sürecinde onun pozisyonunu kaldırmıştı. Hala genç hissediyor olarak tanıttığı bir flört profili varmış ama profil fotoğrafı yıllar öncesine aitmiş. İronik olarak Daniela artık butiğimin asıl şubesinin müdavimi olmuştu. Bir gün alışverişe geldiğinde bana şunu dedi. Sen bana ilham verdin. Bir kadının boş vaatlerin peşinden gitmek yerine kalıcı bir şey inşa edebileceğini gösterdin. Ofisimde hala Leo'nun o son mesajının ekran görüntüsü çerçevede duruyor. Küçük dükkanınla iyi eğlenceler. Yaşlılıkta seni oyalar. Altında ise son kazandığım iş ödülüm yer alıyor. Başarının en iyi intikam olduğunu hatırlatıyor.
İlk butik şubemin beşinci yıl kutlamasında çalışanlarıma ve sadık müşterilerime hitap ettim. O küçük mekan artık başarıyla yönetilen bir mağaza zincirinin amiral gemisi şubesine dönüşmüştü. Kutlamada Leo'nun annesi Emily de vardı. Ona davetiye göndermemiş olmama rağmen. Kalabalık dağılınca yanıma geldi. "Dün Leo'yu gördüm," dedi üzerindeki şık elbiseyi düzeltirken. Butiğimden satın almıştı. Geçmişteki parlak günleri hakkında konuşuyordu. Sahip olabileceği hayatı anlatıyordu. Bir an duraksayıp bana baktı. Hala anlamıyor. Her şeyi boşanmada kaybetmedi. Kendi elleriyle çöpe attı. Bunu söylediğinde o ilk mesajını hatırladım. "Seni terk ediyorum. yirmi yaşındaki kız arkadaşımla Madrid'e taşınıyorum. Bu arada hesabı da boşalttım. Ha ha ha." Bu sözlerin ardındaki duyarsızlık, aşağılama ve kibir hala aklımdaydı. Beni sarsacağını düşünmüştü. Diz çöküp yalvaracağımı, çaresizliğe gömüleceğimi sanmıştı. Haklı çıkmam için beni parçalayan bir eş bekliyordu. Ama o mesaj bir son değildi. Benim için bir başlangıçtı. Ve bu hikayeyi duyan her kadın için de aynı şey olabilirdi. Yeni işe aldığım genç satış danışmanı, adı da tesadüfen Daniela'ydı, yanımda belirip yeni envanter sistemiyle ilgili bir sorusu olduğunu söyledi. Ona sistemin detaylarını anlatırken vitrin camında kendi yansımamı gördüm. Leo'nun beş yıl önce göremediği şeyi ben orada net bir şekilde görüyordum. Yaşlanmakta olan bir kadın değil, güçlenen bir kadın. Daha akıllı, daha başarılı ve daha kararlı. Leo'nun o mesajı hikayemizi bitirmek için yazılmıştı. Ama aslında sadece benim yazdığım hikayenin ilk sayfasıydı.